Merhabalar, ben Zeynep Şentaş. Yapay zeka videolarına devam ediyoruz. Ee, şimdi kursumuzdan devam edeceğiz. Evet. Burada da büyüktür küçüktür operatörlerine geçtik ee, aslında. Yani mantıksal diziler. Ee, şimdi büyüktür küçüktür eşittir olanlara bakacağız. Bize diyor ki bir diyor x ata diyor. X atayalım. Eşittir de diyor. Ve diyor pi küçüktür dört. Şimdi zaten pi küçüktür dörtten biz eğer cevap e, evet böyleyse, hani küçükse bir, değilse sıfır gibi olacak. O yüzden submit diyorum, çalıştırıyorum. Evet. bir olarak görmüş olduk. Şu yukarıyı da bir run section yapalım, çalıştıralım ki görelim. Niye burayı çalıştırmadı? Neyse, ikiye gelelim. Şimdi e, bize iki de diyor ki dizi üzerinde diyor V bir vektörünü test et diyor. dörtten küçük mü? Şimdi e, ama bir y değeri atıyorum. Diyorum ki V bir küçük mü dört diyorum. Çalıştırıyorum. Evet, burada e, V birin dörtten küçük olduğu yedi tane değeri bize getirdi. Üçüncüde de biz diyor bir diyor e, döngü elemanlarını test edelim diyor. Yani V birden V birin alttan büyük elemanı. Şimdi sorumuzu bir yazalım. Bizden istediği diyor ki bir diyor Z değişkeni ata. Z'yi atadım. Ve diyor V bir diyor. V bir olacak. Hani V birin içinde V birden V birin dörtten küçük değerleri olacak. Çalıştıralım. Evet. Şimdi dörde geldik. Burada da altıdan büyük elemanlarını sample'da bakacağız. Şimdi yine y tanımlıyorum. Sample parantez açıyorum. V bir küçük dört.
Evet. beş ve sona geliyorum. Bize diyor ki burada iki tanesi eşitse elemanları tek tek geziyor. Yani mesela x dokuz yüz doksan dokuza eşit. Bunu gördüğü, yani buna yaklaşık olan değerlerde bir veriyor. Bunu yapacağız şimdi. V bir diyorum. V bir parantez açıyorum. Ee, içerisine V bir küçüktür dört parantezden çıkıyorum. Eşittir sıfır. Şimdi V birin V dörtten pardon V birin dörtten küçük elemanlarına sıfır yazdıracağız. Bunu da çalıştırıyorum. Bunu da bu şekilde görmüş olduk.